Really came through in the Soviet armor.
Tekrar merhaba arkadaşlar.
About time you caught up, Woods.
Yepyeni bir Call of Duty
No way I'm missing this. Motherfuckers are gonna pay for Isa Lazar.
Black Ops Cold War videosuyla karşınızdayım.
You'll get used to it.
Oynamayı bırakamıyorum.
Solovetsky's 2 clicks out.
Çünkü çok acayip gidiyor senaryo.
All units, EMP in transit.
Sizlerle de hemen paylaşmak istiyorum arka arkaya.
Starfish inbound, 400 knots.
When that baby hits, we'll have 12 minutes max before the radio towers come back online. Our job is to knock out the AA guns and give our warbirds a clean shot. Let's take Perseus off the air.
20 dakika sonra o roket hedefi vuracakmış. Yok, başka bir şey <laughs> söyledi herhalde çünkü direkt patladı.
Fuck me, that loosens some fillings.
Ne oldu? İletişimi mi kesti acaba?
Light 'em up!
Tower.
Bad guys. Lots of bad guys.
Niye ölmüyorsunuz be?
Push up, push up, go, go, go!
Bayağı pis bir çatışmanın içindeyiz ha.
AA gun, straight ahead. Heads up, RPG.
Ölür müsün? Uf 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 uf. Şu dürbünleri çok sevmiyorum ya.
Need cover. Down, soft on smoke. Mason, Woods, cover right.
Roketleri göremiyorum.
Now, plant your C4. Blow that thing to shit.
Ulan. Bayağı karışık ortalık.
Fire in the hole.
Oh.
Nice work, Bell. Head for the church. Cut him down. Woods, clear out any AA guns on the west wing.
Ağır silahı varsa yolda onları temizleyeceğiz.
Adler, this is Hudson. Have you cleared the AA guns? We need to launch these bombers.
We got one AA cleared.
You know that's not good enough. I can't risk an early strike. We only got one shot at this.
You don't think I know that? Just be ready to launch when I tell you, Hudson.
Contact! Ah, shit. I hate these guys. Take them down, quick!
<laughs> Adam ölmedi abi. Ya çok <laughs>
Contact!
çok artistik diyorum da problem o.
Take him down, quick!
Ulan.
Aim for the head!
Öldü mü? Oh.
We got 5 minutes before all of Europe goes nuclear. Clean up the base!
Ağır zırhlı adamlar çok fena ya.
The power's coming back on.
Adler, you seeing this?
Woods, we're running out of time. I gotta tell Hudson to launch.
That's a big gamble if that gun ain't cleared. Hudson, start your bombing run.
Copy that. Get your team out of there, Adler.
Those bombers won't have a chance if we don't clear that last AA gun.
Bombardıman başlıyor.
You better hurry the fuck up. Bell, take out that MG.
Makinalı tüfek yuvası var ya.
Bell, you got to flank that MG.
Ölmedim mi abi?
Bell, the bombers will be here any minute.
Uuu. Bunu alırım işte.
Radio towers are still booting up. We got a chance.
Plant.
Ground team, zone is hot. You are danger close. Repeat, you are danger close.
Huh.
Bell, we gotta go, now!
Tamam, kaç artık, kaç. Aa. <laughs> Kaçsana abi, niye bakıyorsun?
They did it, Mr. President. They stopped the nukes.
Başardılar Sayın Başkan.
Thank God.
Nükleer silahları durdurdular.
And the CIA.
Did they get Perseus?
No, sir. His whereabouts are unknown.
Perseus'u yakaladılar mı? Hayır.
And a Russian response?
Rusların tepkisi şimdilik yok.
Nothing yet. We're seeing signs of confusion. It's possible this was all a rogue operation.
Kafa karışıklığı yaşadıkları görünüyor.
Perseus may not have been following orders from Moscow.
Well, I'll be damned.
Moskova şey diyecek. Perseus bizden emir almıyordu diyecek.
Maybe we have something in common after all.
Belki de ortak bir yönümüz vardır Ruslarla diyor başkan da.
We stopped them. Those towers are history. What's your situation down there?
Başardık, durdurduk onu. Aşağıda durum nedir?
Come in.
Cevap verin.
Woods, have you found them yet?
Woods, buldun mu onları?
Over here! Give me a hand!
Take my hand, Bell. We did it.
Başardık.
This is a message to Perseus and those that'll follow him.
Bu Perseus'e bir mesaj olsun. O ve onu takip edenlere.
We don't just sit back and hope for the best.
Yerimizde oturup en iyisini ummayı beklemeyiz.
We'll make the best happen.
En iyisinin olmasını sağlarız.
This is how wars are won, Bell.
İşte bu şekilde savaşlar kazanılıyor ben.
Do you have an update on Qasim Javadi?
Kasim Cevadi hakkında bir bilgi var mı?
Yeah, after capturing Qasim Javadi, we've convinced him he's better off working for us rather than against us.
Ele geçirdik onu ve bize karşı olmaktansa bizimle birlikte olmasının daha mantıklı olacağını söyledik.
The death of Arash Kadivar opens a path for Qasim to take control of their network. He'll give us deeper insight into Soviet activity in the Middle East, and with our resources behind him, he should be able to influence regional affairs for years to come.
Orta Doğu'da Sovyet aktiviteleriyle ilgili daha detaylı bilgi verecek.
What about Anton Volkov?
Anton Volkov'a ne oldu?
Volkov has become a prime source of information since his capture.
Yakalandığından beri en iyi bilgi kaynağımız oldu.
After interrogating him, MI6 quickly established a series of listening posts in East Berlin.
Sorguya çektikten sonra MI6 hızlıca Doğu Berlin'de dinleme istasyonları kurdu.
They've already intercepted messages from the KGB to assets throughout the city. We're poking holes in the Iron Curtain.
Şimdiden KGB'nin mesajlarını ele geçirmeye başladılar bile.
How did the cleanup in Havana go?
We were able to recover Agent Azolay's body from the compound in Cuba.
Havana'daki işler nasıl gitti?
President Reagan personally reached out to his family and his casket's in transit to Tel Aviv.
Azulos'un vücudunu Küba'da bulduk.
As you know, Helen Park returned to London. She'll continue to recover from her injuries there.
Helen Park İngiltere'ye geri döndü.
Afterwards, MI6 plans to give her a task force dedicated to finding Perseus.
Yaralarını sarıyor. MI6 ona Perseus'u bulması için daha da
What about the rest of the team?
They got off Solovetsky before the Soviets could send in forces to investigate.
baskı kuruyor.
We'll take some time to heal up, then it's back to work.
We may have stopped Perseus, but his rats are still nesting all around us, thanks to the help of one of our own.
Perseus'u durdurmuş olabiliriz ama fareleri hala etrafta geziyor.
True. We failed to hunt down Robert Aldrich and his domestic network of spies.
Robert Aldrich'i, ha bu görev vardı, bunu yapamadık.
We may have to go to more extreme measures, like broad domestic surveillance, which of course we're not authorized to do.
Yakalayamadık diyor.
Not yet.
Robert Aldrich'le ilgili bir görev de vardı, onu atlamıştık hatırlarsanız.
What about Europe?
We may have saved it from getting blown to Kingdom Come, but it's still stacked with Perseus's agents. There's more we could have done there if we'd had the time.
Avrupa'da durum ne? Hala Perseus'un ajanları her yerde.
And Bell.
Ve Bell. Bize ne oldu acaba?
Arctic air. Clears the head, doesn't it? Bell, you made two extraordinary sacrifices to stop Perseus.
Güzel hava havayı temizliyor değil mi diyor. Kafayı temizliyor değil mi?
One was without your knowledge. The other, you made that decision of your own accord.
Yani kısaca şey diyor. Sayende bunları ya başarabildik diyor. Verdiğim bilgilerle vesaire vesaire.
I just want you to know that this little thing that's happened with you and me,
Aramızda olan şey hakkında konuşmak istiyorum.
it was always for the greater good.
Her zaman daha iyisini yapabilmek için de.
You're a goddamn hero, you know that, kid?
Sen bir kahramansın biliyor musun evlat?
Heroes have to make sacrifices.
Ve kahramanlar fedakarlık yapmak zorundadır.
That's why when I ask you for one more, I hope you understand. It was never personal.
Aha. Hiçbir zaman kişisel değil dedi. Biliyordum abi böyle olacağını. Bir fedakarlık daha yapman gerekiyordu dedi ve bunu yaptı. <laughs> Peki kim öldü kim kaldı? Adler mı biz mi? Gerçi Perseus bize söylüyordu Adler'a güvenme, Adler yalan söylüyor, Adler'a sakın güvenme vesaire vesaire diye. Bu arada bitirdik oyunu. Ama eksik bitirdik. <laughs> Belki bir bölüm daha şey yapabiliriz sevgili dostlar. Şu casus ağını bulabilmek için yapmadığımız bir görev vardı. Kodu çözememiştik. Onu nasıl çözeceğini bir şekilde bulmam lazım.
Güzeldi. Biraz hızlı bitti. Sonu sanki çok hızlı bağladılar. Ama çok güzel bir oyun olduğunu söyleyebilirim sevgili dostlar. Güzel bir oyunu da sizlerle bitirmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki böyle güzel senaryolu bir single player oyununa kadar görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.